Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 4-10 Kasım haftası Akrep Burcu kahve fallarınızı yapacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında telefon numaramı bırakıyorum. WhatsApp'tan benimle yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım Akrep Burcu. Evet, Akrep Burcu böyle içine doğru gözyaşların akıyor olabilir. Kırılabilirsin, duyguların özellikle incinebilir bugünlerde. Dikkat et. Hiçbir şey olmadan bir tartışma çıkabilir, tartışma yaşayabilirsin. Bir kişi ve kişilerle olabilir. Özellikle dikkat etmende fayda var. Özellikle duyguların incinecek bu süreçte. Bu kalbin kırılabilir, duyguların incinebilir. Bu konuda biraz dikkatli olurken de kendini aydınlığa çıkarmak için tabii ki biraz uğraşacaksın veya kendini savunacaksın. Ama buradaki bir konu yani biraz daha kendi bildiğinle değil, biraz da karşıdaki insanların ne söylemek istediklerine veya ne anlatmak istediklerine de bak yani. Burada sadece kendi dediğinle değil, kendi bildiğinle değil, biraz da karşıdaki kişilerin düşüncelerine de bakmanda fayda var özellikle. Bu durum belki de çok rahat bir şekilde hani çözüm bulmak yolunda veya ilerlemek yolunda daha rahat bir şekilde bir çözüm bulabilirsin dedi. Evet, baktığımda fincanında evet aile içinde bazı yaşadığın durumlar, özellikle bir nikah konusu olabilir, düğün konusu olabilir, işte veya çocuklarından biri evlenebilir, kendiniz de tabii olabilirsiniz. Yani bunlar biraz daha çok fazla konuşulacak veya çok fazla işte kendi aranızda da olabilir, işte gün seçebilirsiniz, yer ayarlamaya çalışabilirsiniz. Bu konuları çok fazla konuşacağınız bir süreçte olduğunuz gözüküyor. Burada böyle karşıdan karşıya geçmek için ışıklar yanar ya, işte kırmızı, sarı, efendim yeşil. Burada böyle bir ışık gözüküyor. Yani sizin de burada bir karar veriyorsunuz. Bekliyorsun ki hani benim ışık yansın, ben geçebileyim. Hani bana sıra gelsin. Benim araba kullanıyorsan ona göre, yayaysan ona göre. Burada da senin de bir şeyi beklemen lazım. Yani acele etmemen lazım. Burada fazla aceleci olmaman gerektiğini, biraz daha bakman, beklemen gerektiğini, sabır etmen gerektiğini söylüyor özellikle bu konuyla ilgili. Evet, elini açıyorsun böyle sanki güvercini mi uçuruyorsun? Birine haber göndermek istiyorsun ya da birinden gelecek haber bekliyorsun gibi gözüküyor burada. Ya da bugünlerde bir haber alacaksın. Ben burada bir güvercini sanki bir haberi birine doğru böyle gönderiyorsun gibi geliyor bana. Her neyse konum burada özellikle bekliyorsan o sana geldi gelecek. Elini açıp bekliyorsun.
Aile içinde biraz konuşmalar dışarı doğru veya çok fazla konuşuluyor gözüküyor. Burada eğer birine haber göndermek istiyorsan da birine haber göndermek isteğin olacağını gösteriyor. Haberleşmek isteğin olacağını gösteriyor. Evet, ben artık böyle hani işte deniz vurdu, kum gitti, kum böyle basamak basamak olur, izi belli oluyor ya, yerleri belli olur. Senin de hayatında çizeceğin yerler, işte planlar, işte yapacağın işler bu süreçte çok çok önde olacak. Ama lütfen dikkat et. Özellikle birileriyle tartışmamaya dikkat et. Planlarını birilerine anlatmamaya dikkat et. Bazı şeylerden soğumuş olabilirsin, isteksiz olabilirsin. Soğutabilirler seni o özellikle. Yapmak istediğin bir şeyi yapmak istemeyebilirsin bir anda. Bunlara da dikkat et. Böyle bir özellikle nazara da çok dikkat et. Özellikle gözüküyor buradaki durum. Yine iki tane gelecek haberim var. Bu belki bir karşındaki insanla bu gelen haber veya iki kişinin gelmesiyle burada her iki yanındaki kişiyle çok sevineceğinizi de gösteriyor arkadaşlar diyebilirim. Yine ben sana burada baktığımda hani bazen deriz ya yanılmamalara da dikkat et. Tabii buradaki o kişilerden gelecek haberleri doğru almak veya yanılmamak istemiyorsun, yanılmak istemiyorsun. Gerçekten doğru almak istiyorsun. Doğru zamanda adım atmak istiyorsun. Doğru zamanda işte harekete geçmek isteğinin olacağını gösteriyor buradaki durum. Evet, buradaki özellikle hayatında ne olursa olsun daha böyle nasıl söyleyeyim, daha böyle karşındaki insanlar daha kendini anlatabilecek, daha kendini güvende hissedebilecek, daha kendini iyi hissedeceğin bir durumla karşı karşıya kalacaksın. Bu da nedir? Yani daha sabit fikirli olabilirsin. Daha maddi manevi ya da daha kendini ileriye doğru taşıyabilirsin. Maddi zorluklar çektiğinse biraz daha bunun aza indirebilirsin. Veya bir çözüm yolunu bulmaya çalışabilirsin. Kendini biraz daha ne bileyim gayret gösterebilirsin. Özellikle hedefine ulaşmak için biraz daha gayret edebilirsin. Uğraşabilirsin gibi durumları gösteriyor bu süreçte. Bunları da yavaş yavaş elde edeceğin, kendini iyi hissedeceğin bir sürece girdiğini gösteriyor. Akrep Burcu.
Özellikle tartışmalardan uzak dur. Böyle bakın bir göz göze nazar çok geliyorsun. Dikkat et, nazar değiyor. Böyle bir kuş resmi aldı böyle. Böyle bir kuş. Penguene benziyor. Penguen. Yani dayanmaya çalışıyorsun. Hani o penguen soğuğa dayanmaya çalışır. O yumurtanın üzerinde o soğukta durur kışın. Yani bir şeylere dayanmaya çalışıyorsun gibi geldi bana. Evet, birçok kişiyi sırtında belki taşıyorsun veya uğraştığın bazı konuların var. Bu konuda dayanmaya çalışıyorsun. Ayrıyeten gözleniyorsun, izleniyorsun, dikkat çekiyorsun diyebilirim. Yani bakın burada da evet belki sen zirveye çıktın ve daha seni orada çıkacak insanlar, seni yanan gelecek insanlar var. Sen buradan onlara bakıyorsun. Onlar bu tarafa sana doğru, sen onlara doğru bakıyorsun çıkmışsın. Ama burada bakın bir yalnızsın. Dimdik duruyorsun ve bir de kuş var. Haberin var yani. Başına bir talih kuşu konacak. Bir şansın yüzüne gülecek. Yani hani yani iyi bir şans yakalayabilirsin. Bakın kalp çıkmış. Yani bir insan sana dolu böyle arkası boş değil, dolu bir kalple sevdiğini, duygularında çok yoğun olduğunu gösteriyor arkadaşlar diyebilirim. Burada karşılıklı bir kişiyle berabersiniz. Özellikle aile içinde belki de mutlu olacağınız bir durum olacak. Yani aile içinde sevineceğiniz bir durum olacak. Yani bu iki kişi evlenebilir, çocuklarınızdan evlenebilir, ne bileyim onların mutlu, çocuklarınızın mutlu olduğu durum olur. Siz çocuklarınız yoksa kardeşleriniz olur, kendiniz olur. Bakın burada da bir kapınız açılıyor ayrıyeten. Güzel bir kapınızın da açılacağını gösteriyor. Kendinizi çok pozitif hissedeceksiniz. Yani göğüs gereceksiniz. Bilmiyorum, bir şeye göğüs gereceksiniz. Burada şemanın kartlarında tahminime böyle bir kuş vardı. Böyle göğüs gereceksiniz. Acıya dayanacaksınız. Belki zorluklara göğüs gereceksiniz. Yaşadığınız hayatta zorluklar var ama siz o zorluklara dayanabileceksiniz ki burada penguena benzetmiştim. Penguen kış aylarında soğuk mevsimlerde yaşayan hayvan olduğu için o zorluğa, o tipiye, o ne bileyim efendim o rüzgara nasıl dayanıyor? Siz de hayatınızda yaşayacağınız bir durumla ilgili pes etmeyeceksiniz, sabır göstereceksiniz ve göğüs gereceksiniz. Asla pes ettiremeyecekler sizi. Gözüküyor burada ve bu durumda siz ne kadar da acınız canınız yansa da gösterdiğiniz sabır ve dayanıklık sizi hedefinize ulaştıracak gözüküyor arkadaşlar. Evet.
Evet, Akrep Burcu. Kupa Kraliçesi. Akrep Burcu, burada duyguların çok yoğun olduğu bir süreçten geçiyorsun. Hislerinle hareket etmen lazım. Hislerin çok böyle coşmuş, duyguların çok coşkun bir süreçten geçiyorsun. Hayatınla ilgili daha sağlam kararlar almak istiyorsun ve burada biraz hislerine de kulak asmanı söyler. Daha böyle sevgilmek, sevmek, karşıdaki kişiyle duygularını yoğun bir şekilde göstermek, birlikte yaşamak, birlikte o duyguları karşılıklı birbirinize sunmak, bunlar çok ön planda gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Belki de biraz hislerinizin üzerinde hislerinizi dinleyerek hareket etmenizi de söyleyebilir arkadaşlar diyebilirim. Evet. Aa, yine kupa şövalyesi. Bakın yine duygu kartları çıktı. Özellikle bir insana, bir kişinin size doğru hediyeyle geleceğini, belki size duygularını açacağını, net bir şekilde teklif edeceğini, ileriye doğru konuşacağınız, ileriye doğru adım atacağınız gösteriyor burada. Karşınızdaki insan net olduğunu söyleyebilirim. Burada kupa şövalyesiyle de, kupa kraliçesiyle de. Evet arkadaşlar, saray kartları çıkıyor ki buradaki gördüğüm kadarıyla bu bir tanıdık kişi veya daha önceden tanıdığınız bir kişi olacağını gösterip söylüyor kartlarınız. Evet, para dörtlüsü de bize burada diyor ki burada duraklama diyor. Hiç böyle eyleme dök diyor. Sakın durma diyor. Bu senin için güzel bir teklif de olabilir. Güzel bir beraberlik de olabilir burada. Burada hiçbir şekilde durma diyor. Bir an evvel harekete geç diyor buradaki durum veya karşılıklı karşındaki insana karşı duyguların varsa sen de göster derken kupa onlusu çıktı. Demek ki karşılıklı duygularınız var. Evlenip yuva kurmak, bir arada olmak, çoluk çocuk sahibi olmak, işte efendim mutlu zamanlar geçirmek, göz göze bakışmak, oturmak, sohbet etmek, muhabbet etmek isteyeceğim bir insana karşı duyguların çok yoğun var dedi.
Burada artık oturup bakma, oturup durma ki buradaki kartın özellikle ortadaki kart eyleme geçirecek seni. Çünkü duyguların karşındaki kişiye karşı çok yoğun ve o insanla evlenmek istediğin, belki de çok iyi bir dost, arkadaş da olabilirsiniz. Evlilik de olabilir. Evliyseniz daha böyle sorunlarınızı çözerek daha böyle ailenizde sıcak zamanlar, daha tutkulu, daha duygularınızı iyileştirecek, mutlu hissettirecek zamanlara gireceğinizi gösteriyor. Para konusunda da burada biraz daha cimri olma. Elini cebine at. Kendi huzurun için, kendi konforun için, rahatın için biraz da harca diyor senin için. Akrep Burcu. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.